Herkese selamlar arkadaşlar. Uzun bir zamandan sonra YouTube'a yüklediğim ilk video. Geri dönüş yapıyorum. Bomba bir videolarla sizlerle beraber olacağım. Videolar bayağı bir iki ay falan video gelmedi. Bunun sebebi telefonumdaki kanalıma içerik üretiyordum. Zaten Subway Surf'üdür, şeyidir, meyidir, her şey orada arkadaşlar. Buraya vlog tarzı şeyler gelir. Ama arkadaşlar buraya da Subway Surf 80. bölüm yeni sezon gelecek. Yeni sezon yine aynı kanalda burada olacak arkadaşlar. 79. yeni sezon. Yani öyle yani. Belki de arkadaşlar bir ay sonra zaten çekeceğim. Subway Surf. O kadar bekletmek artık istemiyorum. Ondan 80. bölüm yeni sezonu çekeceğim. Diğer Kafa Topu 2 ikinci bölüm final olacak. O da bitiyor. Ha, bu arada eşya olma oyunu yeni sezonun yeni bölümünde final. O da final yapıyor. Onu da bir final yaptırıyoruz. Çünkü yani yapmıyorum. Ama Subway Surf 2 devam ediyor. Bu arada yeni başladığım seride ikinci bölüm final. Yani çoğu film, yani benim yaptığım filmler yani final. Onları söyleyeyim, görüşürüz, bay bay. Sizleri seviyorum. Yeniden görüşmek üzere yeni videolarla.